Herkese merhabalar, Güzeliz Bize tekrar hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dünyadaki trendleri denemeye başladık makyajla ilgili. Bugün de bence en ilginçlerinden bir tanesi var. Süngerleri, fırçaları çöpe attık arkadaşlar. Böyle gördüğünüz yumurtalarla makyaj yapıyoruz. Şimdi böyle bir trend varmış. Ben bu videolara denk geldim. Açıkçası kendim de denemek istedim. Gerçekten işe yarıyor mu? Nedir? Dünyanın en saçma trendi midir gerçekten? Deneyeceğiz ve göreceğiz. Süngerin o yarattığı çizgilenmeyi yumurtanın yaratmadığını söylüyorlar. Bence de öyle. Ama o yumurtanın kokusuna daha ne kadar katlanabileceğim bilmiyorum. Burada 6-7 tane yumurta var önümde çünkü. Birazdan bayılmazsam videoya başlıyorum. Makyaj süngerlerinin çıkış noktası yumurta aslında. Yani yumurtaya şekillerini benzeterek üretiyorlar. Ben de bunların hepsini haşladım. Şimdi öncelikle ten makyajımla başlayacağım. Her gün kullandığım fondöteni kullanacağım. Yüzüme NYX'in HD Studio fondötenini uygulayacağım ve yumurtayla dağıtmaya çalışacağım. Bakalım öbek öbek kalacak mı? Emmeyecek kesinlikle ama soft bir görünüm alabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Bakayım. Şu tarafıyla başlıyorum şimdi. Ay, sesi duyabiliyor musunuz? <laughs> Çok eğlenceli ve size bir şey söyleyeceğim. Ben evdeki bütün süngerleri atıp her gün yumurta haşlayıp makyaj yapıyormuş. Kokusu olmasa kullanılır bu arkadaşlar, ben size öyle diyeyim. Ürünü asla emmiyor. Ürünün fazlası en fazla bu kadarı kalıyor ve sünger gibi içine çekme mevzusu yok açıkçası. Ve güzel oturttu aslında ya. Parçalanıyor. <laughs> Yumurta parçalanıyor. <laughs> Saçımda yumurta kaldı. Buramda da var. Acaba suratım kokacak mı? Ben onu çok merak ediyorum. Şu anda koku almıyorum ben aslında. İlk baştaki o koku şu an yok. Hemen gözaltıma geçeceğim. Bunun için şöyle daha bir ten renginde olan, aynı zamanda bunu aydınlatıcı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu arada kullandığım ürün LA Girl Pro Concealer'ı. Numarasını falan hepsini aşağıya yazacağım zaten, oradan bakabilirsiniz.
Şimdi bu arada gözaltımı kapattım. Bence kapatıcılığı iyi, yani iyi bir şekilde kapatıyor. Ama göz üzerine geldiğimiz zaman ince ince çizgilenmeyi ben görüyorum. Çünkü sünger ürünü emiyordu pardon, ama bu emmiyor. Ben yani olabilir, olmayabilir de. Şimdi Make Up Forever'ın HD High Definition Powder ile göz altlarımı ve yüzümün diğer parlayan kısımlarını sabitleyeceğim. Gerçekten Make Up Forever'la yumurta yani. Make Up Forever'ım gitti. Gitti. Yumurtaladım resmen. Yumurta ıslak olduğu için tam pudrayı o şekilde bırakmıyor. Yani biraz şey yapıyor açıkçası. Yani ıslatıyor pudrayı ve sabit bir şekilde kalmıyor pudra. Yani baking yapamıyorsunuz. Evet, sen şöyle dur biraz. Ben kontürümü yapacağım şimdi. O sırada şu biraz baking etkisini göstersin bakalım. Şimdi NYX'in hem kontür hem highlighter paletinden şu gördüğünüz hafif grimsi, yani küllü olan kahverengiyi alıyorum. Soğuk bir kahverengi bu. Ama tabii ki yumurtamız ıslak. O yüzden şöyle bayağı bir aldım. Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Kontür o kadar doğal oluyor ki. Yani ben şu an görüyorum onu ama umuyorum kameraya da öyle yansıyordur. Burada baktığım zaman ışıkların da etkisiyle normal zamanda yaptığımdan daha soft, daha doğal bir görünüm oldu bence. Yumurta bu anlamda işe yarıyormuş yani. Şimdi olayın hakkını verelim. Birazcık daha zorlaştırıyorum. Burun kontürü yapmayı deneyeceğim. Ama bunun için artık şunu kullanamıyorum çünkü ucu gitti birazcık. Burnumda çizgilenmeye sebep olabilir. O yüzden yeni bir yumurta aldım. Ama bu da rengi almıyor ya. Islattı! Paletimi ıslattı. Islak ıslak oldu. Eyvah eyvah. Paleti galiba selalarla uğurluyoruz şu anda. Tabii ucu biraz kalın geliyor. O yüzden biraz kalın bir kontür olacak bence. Şöyle biraz daha toparlamaya çalışayım bakayım.
Şimdi artık aydınlatmaya geçebiliriz bence. Yine aynı paletteki şu gördüğünüz en açık rengi alıyorum. Burnumun şu aydınlatmak istediğim yerlerine uyguluyorum ama uygulanmıyor. Kaldı galiba böyle. Mesela çok fazla ürün alıyor. Biraz ıslak yapılı olduğu için highlighter'a inanılmaz fazla aldı. Artık şu göz altlarımızı biraz yedirebiliriz. Evet. Mesela dudağımın üzerindeki beyazlık çok aşırı oldu bence. Ben buradan öyle görüyorum en azından. Şuramda biraz pudralar böyle dokulaştı, kaldı. Baking yapamıyorsunuz yani. Normal süngerle yapabildiğiniz her şeyi yapamıyorsunuz tabii doğal olarak bununla. Ama yine de fondöteni falan çok iyi oturtuyor. O işe yarar yani. O zaman biraz highlighter uygulayalım. Bunun için The Balm'ın Mary Lou Manizer'ını kullanacağım. Birazcık daha şampanya rengi bu. Bence daha iyi olacak benim yanaklarımda şöyle. Oo, bence çok iyi oldu. Ne diyorsunuz? Gerçekten. Yorum geldi. Dikkatinizi çekerim. Süper oldu dedi. Şimdi yine aynı yumurtayla bu sefer allık süreceğim. Yine Sephora'nın 5 numaralı allığını kullanıyorum. Şöyle. Ama bu yumurta ne oluyor? Çok pembe oldu ya. Ürünü dağıtmıyor. Allığımızı da sürdük. Şimdi fara geçiyorum gerçekten. Yine The Balm'ın Meet Matte paletinden nude olanını kullanacağım. Şu gördüğünüz Matte Sign rengine tüm göz kapağıma uygulayacağım. Bakalım uygulayacak mı? Vallahi renk verdi galiba biraz. Yalnız yani bunu yaparken demek istemiyorum. Hiçbirinizin evde yumurtayla makyaj yapacağını sanmıyorum. Yaparsanız da ne olursunuz aşağı yorum bırakın. Hakikaten merak ediyorum yani neler yaşadınız. Şimdi şu köşelere biraz koyu renkle bir gölge falan yapmak istiyorum. Şu parçalanmıştı ya. Onu şöyle aldım bakalım. Şuradan şu gördüğünüz kahverengiyi alıyorum. Aldım. Önce bayağı yoğun oldu. Smoky eye. <laughs> Smoky göz makyajı oldu.
Vallahi oldu gibi. Birazcık yine gözümün orta kısımlarına highlighter uygulayacağım ki biraz daha parlak dursun. Ama tabii uygulayabilirsem. O parlaklığı şu an vermiyor ama. Şimdi geri kalan şu kopmuş yumurtayla şöyle bayağı küçük bir parça alıp elimde kıvırıyorum. Yine highlighter'dan alıp göz pınarlarına koymayı deneyeceğim. Şimdi rimeli asla yani yumurtayla falan sürme şansım olmadığına göre onu direkt bir uygulayacağım. Maskaramı bulayım. Buldum, onu direkt sürüyorum normal makyaj yaparmış gibi. Galiba kirpiklerimde <laughs> yumurtanın o nemli etkisi var. Direkt birbirlerine yapışıyorlar çünkü. Far sürerken ister istemez değdi çünkü kirpiklerime. Şimdi gözlerimi falan her şeyi bitirdim. Maskaramı uyguladım. Artık son olarak rujum kaldı. Ruj için şöyle birazcık daha saten bitişli kremsi dokuda olan bir ruj seçtim. Yine farklı bir yumurta alıyorum. Şöyle sürmek daha akıl kârı. Direkt renk çıkıyor çünkü. Üstünde <laughs> kabuk kalmış üstünde resmen. Evet. Bitirdik. Vallahi benim yumurtayla yapmış olduğum makyajım bu şekilde. Yumurtanın o ıslak dokusu tabii ki her şey olduğu gibi size böyle mükemmel, pürüzsüz bir görüntü vermiyor. Özellikle pudrayı sürdüğüm zaman ve baking yaptığım zaman biraz buralarda bir tabakalaşma hissediyorum. Ama onun dışında fondöteni oturtması, işte ne bileyim far sürmek bile bir noktaya kadar olabiliyor yani. Ama tabii eğer makyaj süngeriniz varsa, fırçanız varsa evde yumurta haşlayıp böyle 4-5 tane filan ziyanlığa gerek var mı? Hani onu bilemeyeceğim. O sizin kararınız olsun. Şu anda dünyada böyle bir trend varmış. Bu videomda ben de sizler için bunu ele almak istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizin için eğlenceli olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yumurta challenge'ımız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.